Şimdi de kadınlar için düşündüklerini anlatsınlar.
Allah kadını erkeğe eş olsun diye yaratmıştır. Erkekten farklıdır ama onunla eşittir.
Eşit mi? Satın alırız kadınları. Yedirir, giydirir, kullanır, sonra da başımızdan atarız. Hiç kadın erkekle eşit olabilir mi? <laughs>
Allah insanı bir kadın ve bir erkekten yarattı. Amr, seni karnında taşıyan anaya saygın bütün kadınlara yansımalı.
Onun bir tek Allah'ından bu kadar güzel sözler çıkarken sizin üç yüz tanrınızın dili mi tutuldu?